Bir video sorumuz var, o soruyu izleyelim.
Selamün aleyküm hocam. Ben e, Elmalı'dan Nursade Karaca. E, benim annem ve babam var. İki aydır bir araya gelemiyor. Ayrı ayrı evlerde yaşıyor. Biz bu nedeni anlayamıyoruz. Çok üzülüyoruz abimle. Ne olur bize bir yol gösterin. Ne olur Allah'ım. Ne olur hocam.
Allah Allah.
Hayırlı iftarlar. Görüşürüz.
Evet, iki aydır anne baba bir araya gelemiyor. Biz çok üzülüyoruz abimle kardeşimle. İkisi ayrı ayrı evlerde kalıyor diyor hocam.
Vah vah vah.
Ramazan ayındayız üstelik.
Vah ne kadar acı, ne kadar acı. Ya bu, bu, bu Ramazanlar, yani bu aşrı ahirler, bu Kadir geceleri, bu arefeler, bu bayramlar bize hiç mi bir şey söylemez ya? Bak şu yavrumuzun duyduğu ızdıraba, üzüntüye bakın. Yani Rabbimiz bakın e, evlilikle ilgili ayette ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvaca. Şu da benim varlığıma delil ki kendi cinsinizden eş verdim. Saygı ve sevgi duyasınız diye. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Aranızda sevgi olsun, saygı olsun diye. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bey hanımına sevgiyle bakarsa, hanım da saygıyla karşılık verirse Allah da onlara rahmetle bakar. <clears throat> Ellerini ellerine aldıklarında abdest suyunun döküldüğü gibi günahları dökülür. E bu böyleyken, Allah elçisi böyle buyururken, Kur'an böyle söylerken bizim gönlümüz taşlaştı mı ya? Ne oldu? Ev eşeddü kasve. Hayır hayır, taşlardan daha katı oldu diyor Kur'an-ı Kerim. Yani lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mütesaddi'an min haşyetillah. Biz bu Kur'an'ı bir dağ başına indirseydik Allah korkusundan paramparça olduğunu görürdün.
Allah Allah, Allah Allah.
Benim gönlüm bu dağlardan, bu taşlardan daha mı katı ya? Yani anne bir odada, baba bir odada, birbirlerine bakmıyorlar, selam vermiyorlar. Sevgili kızımız da bundan yüreği yanıyor.
Ayrı evdeler.
Ne olur bize bir yol gösterin diyor. Sevgili kızımız, benim aklıma şu geliyor. E, varacaksın, annenin boynuna bir dolanacaksın. Anneciğim ne olur, ne olur iki kırgından hangisi önce selam verirse Allah'ın lütfuna o erermiş. Allah ondan razı olurmuş. Hadi babama götüreceğim seni. Git öbür tarafta da babasının boynuna bir dolanı verir. Yani şu sevgi dolu e, yaratılışını bir annede babada bir kullan sevgili kızımız yani.
İnşallah.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.